Hayat ve ilham verenler. Onlar herkesin pat diye söylediği ifadeyle deliler ya da aslında kahramanlar. Türkiye'de öyle güzel şehirler var ki hemşerilerini akıl sağlığına göre ötekileştirmemiş. Bağrına basmış, onların kurduğu hayallere inanmış, onların sohbetinden beslenmiş. Tıpkı Mercedes Kadir gibi. Bir şehri kendi hayaline inandıran adam. Malatya'da önünde Mercedes arması olan sopasıyla tüm gün yollarda Kadir. Malatyalılar bir insanı hayatta tutan o hayali paylaştılar. Mesela araba tamircileri Kadir'in sopasını büyük ciddiyetle düzenli olarak bakıma alıyor. Teyip takıyor, diğeri ayna takıyor. Hatta arabam bugün çıkmaz, bugün git yarın gel diyenler de oluyor. Ya da trafik polisleri Kadir yanlış yere park edince temsili cezalar yazıyor. Malatya Mercedes Kadir'i hep bağrına bastı. Bandırmalı Erol, Balıkesir'in en meşhur delisi. Akıl sağlığının nasıl yitirdiği ile ilgili çeşitli rivayetler var. Çocukken evinde çıkan yangında düşerek ağır bir travma geçirdiği, beyninde kalıcı hasar oluştuğu söyleniyor. Bandırma Spor, Balıkesir Spor maçında yanlışlıkla Bandırma Spor tribününde oturuyor. Tribündekilerden dayak yiyor ve bugünkü namına ulaşıyor. Balıkesir spor maçlarının devre aralarında binlerce kişinin Erol tezahüratları arasında sahaya inip tur atıyor. Fakat biri ona yanlışlıkla Bandırma deyince çok sinirleniyor. Ve bir milyoncu Mehmet. bin dokuz yüz altmış sekiz yılında dünyaya geldi. Bir zamanlar kaportacılık yapan bir milyoncu Mehmet'in gerçek adı Mehmet Bucak'tır. Aslen Mersinlidir. bir milyon Mehmet sosyal medyada yayınlanan videolarda gündem olur. Mersin sokaklarında hemen hemen herkesin tanıdığı bir deli. Yürürken de avucunu dilenci gibi karşısına çıkanları uzatır. bir milyonun var mı diye sürekli tekrarlar. Bazen bir lira veren olur ama kabul etmez. Bazen de beş lira verirler, onu da kabul etmez. Çünkü dilinde olan bir lira her zaman daha cazip gelmiştir ona. Evli ve üç çocuk babasıdır bir milyoncu Mehmet. Saygın iş adamlarına FİLİNTAAHMET sığınak olur kendisine. bir milyoncu Mehmet diye YouTube kanalı açar ve çektiği videolarla tüm Türkiye tanır Mehmet'i. YouTube'dan elde ettiği gelirle düzenli olarak kazanç sağlar. Demet Akalın ve Alişan'ın sunduğu sabah programına bile katılır. Hatta stüdyoda şarkılar söyler. Cihangir Kennedy. Bir röportajında ben Genelkurmay Cumhurbaşkanı Başbakanınızım, Ankara beni bulsun diyerek fenomen olan, sosyolojiye, felsefeye ve dünya politikasına hakim olan diğer bir kahramanımız. Cihangir Kennedy asıl adıyla Cihangir Göktaş. Aslında anlattığı hikayelerde kendi hayatından bölümleri sık sık anlatıyor. Kendisi çok variyetli bir ailenin oğlu olarak yıllarca Amerika'da yaşamış. Ailesi kanserden ölünce amcasının mirasına konduğu ve Cihangir'in yıllarca sokakta yaşadığı söyleniyor. Esnaflar ile arası çok iyi. Sohbeti ise oldukça koyu. Anlattığı çoğu olayı tarihçilerden iyi anlatır. Mest olursunuz.
O anlatır, siz dinlersiniz. kırk sekiz yaşına kadar kimliksiz olarak sokak ve caddelerde dolaşan Cihangir Öztaş'a Mersin halkı sahip çıkmış, bağrına basmıştır. Hastalandığında hastanelerde kimliği olmadığından dolayı tedavi olması güçleşiyordu. Terapi niyetinde tüm videolarını izleyebileceğimiz Mersinli Cihangir, sosyal medya fenomenlerinden röportaj adam diye bilinen Mahsun Karaca'nın videolarından sonra İçişleri Bakanlığı devreye girerek Cihangir Öztaş'a kimlik çıkartmış ve devlet Cihangir Kennedy'yi tedavi altına almıştır. Ayten Şenaşık ya da Bursalıların tanıdığı isimle Deli Ayten, bir şehre heykeli dikilecek kadar sevilen, şehrin simgesi olan bir kadın. Bursa'nın ünlü roman mahallesi Kamberler'de doğdu büyüdü. Küçük yaşta Cümbüş Hasan'a aşık oldu. Evlendiler. Bir buçuk yıl sonra işsiz olan ve meyhanelerden çıkmayan Hasan hayatını kaybetti. Öldüğü gün yanında Ayten'in kalbini ve aklını da götürmüştü. O günden sonra Deli Ayten hayatını sokak sokak gezerek geçirdi. Kapalı çarşı esnafıyla sohbetler etti. Biri onu kızdırınca cebinden çıkarttığı minik taşları attı. Ama Bursa'da en çok boynundan çıkarmadığı çantaları, davulu ve cümbüşüyle tanındı. bin dokuz yüz doksan iki yılında elli yedi yaşındayken Kız Yakup Mahallesi'ndeki kulübesinde tek başına öldü. iki bin dokuz yılında bir parka heykeli dikildi. Heykelleri hatta kadın heykellerinde aşina olmayan bir ülkede Ayten Şenaşık Mahallesi'ne yıllar sonra böyle geri döndü. Anlattığımız bu kahramanlara başkaları deli diyor. Ama kendisini öyle gören, hatta dernekleşen, kongreye gidenler de oluyor. Çanakkale'de her yıl Deliler Kongresi düzenleniyor. Başkan adayları bir numaralı deli olmak için yarışıyor. Davullu zurnalı seçimde oy pusulası yerine limon ya da erik kullanılıyor. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanalımızı beğenip bizlere destek olabilirsiniz. Abone olmayı da unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.